Ya zaten toplum onu böyle söylüyorlar. Kadir boşuna beni böyle üçüncü kişi olarak konumlandırması tesadüf değil de şey şurada bence yani bu bu hıza onlar uyabilecek mi? O sorun var diyorsun. Tamam da uymak zorunda. Niye başbakan olmuş? Niye hepsi anayasa profesörü?
İşte yapamıyorlar. Bir o kısa bir döneme bile yapamıyorlar.
Niye? Başka çareleri yok.
Yani
Bahçeli çıldıracak. Olur olur öl öl.
Bahçeli de
Olmaz. Ben mesela onu da çok işleyeceğim yani.
Kılıçdaroğlu'nun dünkü konuşması da çok yani insan Bahçeli gibi konuşuyordu.
O da öyle mi?
Tabii Bahçeli gibi, Bahçeli'nin yarışa girmişler.
Artık <laughs>
Kim daha çok fazla faşistleşecek?
E tabi mesela şu peki şuna ne diyecekler? Yani biz bunlar hakkında tedbir bile alabiliriz. Devleti tehlikeye düşürmekten ötürü. Yani bunu duysalar diyecek o bu sefer o bizi kuşatıyor. E, tabii kuşatacağız. Devlet ya benimle yürümek zorunda, yürümese de olmuyor. Devlet kadroları benimle yürümek istedikçe Bahçeli fırtacak. Zaten fırtmak üzere.
Durdu başladı.
Bak, e, sen dediğin şey de doğru. Kılıçdaroğlu da o noktaya gelmiş.
Onun da yarışa girmiş ya. Kim daha çok e, A K P size saldırırsa puan alacak hesabı yapıyorlar.
Aa,
Siyaset böyle bu kadar düşmüş yani.
enteresan olan, benim tahminim gerek genelkurmayda gerekse MİT'te şu anda onlar devleti sağlam tutmak istiyorlar. Ve benimle devleti nasıl birlikte yürüteceklerini bence düşünüyorlar, planlıyorlar. Ve bu politikacı takımına da bir çare, darbe yapmazlar fakat bir düzenleme yapacaklar. Yapmak zorunda, aksi halde benimle yol almak çok tehlikeli. Yani işte Anadolu Ajansı'nın o terorist demeyelim ilk cümle orada başlar. O derin devletin bir deyimidir. Abi bundan sonra terorist başı desek devlet ciddiyeti de bağ, e, <laughs> bağdaşmıyor.
Anlaşma da büyük küçükler yapıyor.
Tabii o onun içindir.
Genelde bu A K P çevresinin artık e, dikkat ettiği bir husustur.
Mecburlar. Çünkü devletin gemisini
Batman'da işte onun evet Mutlu Türk'ün gene sözünü değiştirmişler.
onlarla benim için şey değil. İsim de önemli değil. Benim e, şeyim terörist başı demek devleti sakatlıyor. O açıdan tehlikeli. Daha da şeyi şöyle gelişmeler olabilir.
Yani ben devlette önemli bir söz sahibi durumda hesap ediyorum. Yani ben hazır değilim, açık söyleyeyim ben. Yani geri adım bile atabilirim çünkü ben sevmiyorum bu işleri. Ben politikayı aşkla yürüten birisiyim. Sevmezsem yapamam. Dolayısıyla devlette görev almam. Yani hatta mevcut haliyle bile bana fazla geliyor. Ama çözmek için devletle biraz daha yol almam gerekiyor. E yol almam da bu politikacı takımı ya derhal öz eleştiriye, yani dürüstleşmeye, dürüst olmaya çalışacaklar ya da hepsi tak takır gidecek.
Ya bunu çok fazla engel olarak görmeyin. Bunlar yani bugün bağırırlar, yarın sönüp giderler yani. Çok fazla bu kadar devasa bir sorunu getirip bu tür adamları kurban etmemek lazım. Kim ne söylemiş, şunu söylemiş, bunu söylemiş, karşı vurmuş. Bunlar işin hikaye kısmıdır.
Doğru da ama adamlar ötüyor ya.
Amaç mesele. Ötürse ötecek. Varlık gerekçeleri ortadan kalkacak, ötecek.
Ya, yalancı, yalancı şafak horozları gibi ötüyorlar.
O yapacak.
Tamamen öyle.
Yani amacın büyüklüğüyle bunları karıştırma.
Vakit vakit yok. Hep ötüyorlar ama vakitsiz.
Evet, ötesi. Tamam.
Öte, ne der bir söz var.
Başını keser.
Vakitsiz öten horozun başını
Başı keser.
He?
keserler.
Başını keser.
Vakitsiz, o işte durum o. Vakitsiz sürekli öten horozlar.
Öte ötsün de bir şey olmaz.
Neyse. Peki bu konuyu böyle anlamışsınız, anladınız biraz. Diğer konularda ne var ne yok?
Süre.